Evet değerli Art T V izleyenleri, bugün yedi Şubat iki bin yirmi iki Pazartesi ve, e, birkaç gündür, e, sunduğumuz makaleye kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Şimdi bu milattan sonra üç yüz altmış beş senesinde Girit'te olmuş çok, e, e, ciddi bir zelzelenin ve müteakip tsunami'nin özelliklerinin tetkik edildiği ilginç bir makale ve aslında bu makaleyi okurken ben de hiç bilmediğim bazı, e, konuları biraz, biraz olsun sanki anlar gibi olmaya başladım. Dolayısıyla bu ilginç bir makale ve, e, böyle bir ortamda otururken her zaman muhatap olacağımız konular bunlar. Dolayısıyla bunlar klasik konulardır. Bunların, bunların bilinmesi, anlaşılması her zaman lazım olur diye, e, hiç gündemden düşmeyecek bir konuda olduğu için hiç değilse şu makaleyi sonuna kadar ciddi olarak yorumlayıp, e, sunayım dedim. Şimdi tabii bu makaleyi ele alırken bir hayli zorlukla karşılaştığımı söyleyeyim. Çünkü bu makalede geçen bazı tabirler, ıstılahlar var ki bu bilime has bazı şeyler. Bunları biraz lügat paralayarak, e, anlamaya ve anlatmaya gayret edeceğim. Şimdi mesela burada bazı, e, tabirler var. Bunları ben mümkün olduğu kadar karşılıklarını bulup yazmaya çalıştım ama yine de tam olduğunu iddia edemem. Mesela shear, shear stress diye bir kavram. Shear stress. Şimdi stres kavramının gerilim olduğunu, e, söyleyebiliriz ama shear stress nedir? Şimdi bu gerilimin bir türü mü? Ben şöyle anladım.
İtmeden mütevellit gerilimle temasın vuku bulduğu düzlemdeki bir hatta hareketlenme veya hareketlenme temayülü. Ama bir başka manası da makasvari bir hareketlenme veya gerilim. Şimdi makasın e, sanki bacaklarının birbirine sürtünerek birinin üzerinin birinin yukarıdan birinin aşağıdan e, birbirine temas ettiğini düşünürsek böyle de bir harekete shear stress deniliyormuş. Şimdi tabii e, biri diğerine sürtünüp geçiyorsa, biri diğerinin üzerinden bir diğerinin altından sürtünüp geçiyorsa ayrı bir şey olabilir ama biri diğerini e, doğrudan doğruya itiyorsa veya bir itişiyorlarsa başka bir şey olabilir. Ama bir de şu var tabii. Veya bu tesirin etkisiyle etkileşen parçaların etkileştiği hatta dikey durduğu tasavvur edilen bir düzlemde etkiyen ve teğet nitelikli kuvvet. Şimdi bir levha ile diğeri bir temas hattında itişiyorsa bu durumda e, bunların temas ettiği hattan geç, geçtiği tasavvur edilen bir düzlemin üzerinde etkiyen ve yukarıya doğru denilebilecek bir e, kuvvetin, bir teğet kuvvetinin e, tesir ettiğini düşünebiliriz ve bu durumda bir belki levhaların kıvrılması söz konusu olabilir. Bu bir yükselti oluşturabilir. Belki de onu da düşünmek lazım. Şimdi bu shear stress kavramı e, pek çok manaya geliyor ve e, burada bu şekilde söyleniyor ama hangi durumda hangi e, shear stress tarifi varittir o pek belli değil. Shear stress deniliyor. Şimdi e, bir tabakanın diğerinin altına kayması, e, kayarak geçmesi ve sürtünmesi ayrı bir şey olabilir. E, birinin diğerini arkadan itmesi başka bir şey olabilir. E, birbirlerine doğru bir hareketlenme temayülüyle bir e, temas zemininde etkileşmeleri ve yukarıya doğru kıvrılarak yükselme başka bir şey olabilir. Shear stress deniyor. Şimdi bir başka kavram Hellenic trench deniyor. Şimdi trench kavramı e, şöyle tarif olunuyor bu bağlamda.
Okyanus tabanı vadisi diye çevirebiliriz. Yahut da şöyle çevirebiliriz. Okyanusun ya denizin e, dibindeki diyelim, taban değil dibindeki boyu uzun, eni dar çöküntü oluşumlarıdır ki umumiyetle bunun bir yanı e, meyilli durur. Şimdi çukur e, değil, bu başka bir şey. Boyu uzun, eni dar çöküntü oluşumlarıdır. Okyanusun dibinde bulunur. Umumiyetle bir yanı meyillidir. Şimdi pek çok e, trench'ten bahsediyor. Yani okyanus tabanı vadisi. O, taban değil aslında. Okyanus dibi vadisi diyebiliriz. Burada mevzu bahis e, trench, Hellenic Trench diyor. E, Hellenic Trench'i nasıl çevireceğiz? Yunan denizindeki deniz dibi vadisi diyebiliriz. Yunan denizindeki deniz dibi vadisi. Şimdi slip kelimesi var. Slip kelimesi e, fayın sürçmesi olarak bunu karşılayabiliriz. Fay sürçmesi. Şimdi e, sürçmede e, bir işteşlik manası var. E, kayma mı yoksa sürçme mi? Şimdi kayma başka bir şeydir, sürçme başka bir şeydir. Sürçmede bir temas, bir sürtünme, bir işteşlik manası var. E, ve bir e, arızilik manası var. Yani niyet edilmemiş arızilik bir sürçme, ayağının sürçmesi gibi. E, şimdi kayma ve kaydırma değil de sürçme, bir arızilik var. Şimdi arızilik olduğunda onun tahmin edilebilirliği e, bir mesele olarak karşımıza çıkıyor. Fayın sürçmesi diyebiliriz slip kavramına. Şimdi burada yine bir başka <clears throat> tabir marine <clears throat> Marine Reservoir Effect diyor. Marine Reservoir Effect. Şimdi benim anladığım kadarıyla karbon on dört izotopunun bozunması hesabı yapılırken şimdi o izotopu ihtiva eden cisimlerin e, kendi bünyelerindeki e, şeylere ilaveten içinde bulundukları ortamın e, muhtevasından bir şeyler aldıkları fikriyle ve okyanusun sulu ortamında bir hayli yıldır durduklarına ötürü bu, bu etkinin hesapta giderilmesi amacıyla herhalde bir hesap yapılıyor ve burada e, anladığım kadarıyla o toplanmış ve alınmış numunelerin e, yaşının hesaplanmasında bir hesap tashihi yapılıyor. Ona herhalde bu adı veriyorlar. Marine Reservoir Effect. Şimdi bir başka kavram Open Ocean Amplitude. Şimdi amplitude kavramı umumiyetle e, da, umumiyetle dalgalarla ilgili. E, ama şimdi kelimenin manası bir hayli geniş. Şimdi amplitude kavramı şunu şöyle geniş bir tarifle söyleyelim. Dalganın okyanus ortamındaki ebadı, genliği, yüksekliği, derinliği gibi ölçüleri, fiziki tesirleri, kapladığı alan, cesameti, kuvveti, kütlesi, velositesi vesaire özellikleri. Aslında amplitude kavramıyla her türlü e, boyutsal ve e, fiziki özelliklerini, hatta tes, e, mevcut olduğu ve tesir ettiği süreleri de düşünmemiz lazım herhalde. Amplitude. Şimdi bu amplitude kavramını e, bu şekilde geniş olarak yorumlarsak bunun açık denizdeki özellikleri olarak düşünebiliriz. Dalganın açık deniz amplitude'ü. Şimdi bir diğer kavram heptastadyon. Şimdi burada e, heptastadyon e, kavramı aslında daha özel bir kavram. Çünkü İskenderiye'ye, İskenderiye şehrinin e, tarihteki topografyasına atıfta bulunan bir kavram. Şimdi onu daha tafsilatlı olarak e, düşünebiliriz. Hepta burada yedi manasına geliyor Yunanca'da. Stadyon ise eskiden antik çağda kullanılan bir e, kilometre gibi bir e, ölçü oluyor. yedi stadyon ölçüsündeki e, bir insan yapısı oluşum ki e, İskenderiye kıyısındaki yer, limanı Faros adasına bağlayan bir nevi mendirek gibi bir şey. Şimdi ondan bahsedeceğiz. Şimdi bu, bu yapının tsunami ile etkileşmesini inceliyor bu makale. Dolaylı olarak tabii o etkileşmeyi anlamak için aslında e, o Heptastadion e, mefhumunu ortaya atmış ve bu makalede e, bir harita, bir, bir şehir krokisi, bir liman ve şehir krokisi sunmuştu. Şimdi o Heptastadion kavramı ile ilgili burada e, bir Wikipedia makalesi var. Ondan şöyle bir bahsedelim. Şimdi evvela şunu sunalım. Diyor ki İskenderiye'nin e, İsa'dan evvel takriben otuz yılı civarındaki halini gösteren bir plandır. Bu bin sekiz yüz doksan senesinde Otto Puchstein adlı bilginin çizimine göre yapılmıştır. Ölçeği yüz binde birdir. Buradaki siyahlı beyazlı ölçekte bir mil ve bir milin yarısı ve bir milin dörtte biri gibi kısımlar işaretlenmiştir. Şöyle sunalım. Şimdi Heptas, Heptastadion, Heptastadion şurası oluyor. Faros Adası, Mirmes, Posidium. Şimdi bu Hepta Stadion ya Heptastadyum oluşumu e, İskenderiye limanını ikiye taksim ediyor. Şimdi bir kuzeydeki liman, bir de e, güneybatıdaki liman, birine büyük liman demişler ve oranın girişinde meşhur Faros e, feneri yani İskenderiye feneri var. Şimdi bu limanlardan birini e, askeri sefinelerin e, Lojistiğine diyelim tahsis etmişler. Diğerine ticari sefinelerin lojistiğine tahsis etmişler. Bu güneybatıdaki liman Portus Eunostus denilen eski liman. Şimdi bu plana göre ölçek de şurada. Bu limana göre bazı yerleri işaretlemişler. Birinci yer Palace Harbor diyor. Sarayın limanı herhalde. Palace Harbor, saray limanı. İkincisi Antirodus bir diyor. Bu bir e, adacık mı acaba liman açığında? Üçüncüsü Timonium diyor. Dördüncüsü Harbor of Cibotus. Cibotus limanı. Bunlar sanki liman içinde limanlar gibi. Beşincisi ve altıncısı e, Nil'den kazılan e, Nil kanalının menfezi diyor. Beşincisi kadim olanı, altıncısı günümüzdeki. Yedincisi Serapeum and Pompey's Pillar. Bu Serapeum, e, Serapis Tapınağı e, galiba e, ve Pompey'in sütunu diyor. Yedincisi bu e, acaba İskenderiye Kütüphanesi'nin bulunduğu mevki miydi orası? Serap, Serapeum ve Pompey'in sütunu. Sekizinci kısım Neptün Tapınağı diyor. Sekiz. Dokuzuncu oluşum Nil'in ak- akıtıldığı kanal. Ee, bu ki, noktalı eğri çizgiyle e, present shore diyor. Sahilin bugünkü e, şeklini işaretleyen hat.
Burada Mareotis Gölü diyor. Başka şurada müzeyi şurada işaretlemiş. Museum. Rakotis herhalde bu mahallelerden biri. Şehrin mahallelerine Rakotis. Bruchium diyor. Dromos. Şurada bir tiyatro var. Dur. Jewish Quarter. Yahudilerin oturduğu mahalle. Gate of the Sun diyor. Bu herhalde e, surun kapılarından bir tanesi. Kanopya kapısı veya güneş kapısı diyor. Tabii şimdi şöyle bir husus var anladığım kadarıyla. Şimdi e, iki bin küsur sene önceki İskenderiye'nin limanı ve limanının topografyası, derinlikleri ve mendirek sistemi ile e, ve sahil dolgusu itibariyle bugünkünden farklı. Zaman içinde evrimle bir ya insan yapısı sebeple ya da tabii sebepler değişimler oluyor. Dolayısıyla bu kadar yüzyıl önce e, İsa'dan sonra üç yüz altmış beş senesinde vuku bulmuş bir zelzelenin ve müteakip tsunami'nin limana ve şehre etkisini değerlendirmek için muhtemelen o zamanki e, durum nasıldı, o zamanki fiziki özellikler nasıldı onu anlamak lazım. Dolayısıyla bu o kadar kolay bir şey değil demek ki. Şimdi o, o tesiri anlamak için bugünkü e, bugünkü İskenderiye değil, o zamanki İskenderiye'yi düşünmek lazım. Şimdi buradan da ben şu neticeye varıyorum. Depremlerin tarihselliğini ve tsunamileri anlamak için o zamanki limanlara, şehirlere tesirini anlamak için jeolojinin, yer bilimlerinin yanı sıra bu gibi arkeolojik verilerin de, arkeoloji bilgisinin de e, katılması gerekiyor demek ki bunları anlamak için. Ayrıca şöyle bir olguyu da hatırlatıyor bize bu makale. Şimdi Tsunami dalgaları gelirken tsunami dalgalarının derinliği fazla, açık denizdeki e, özellikleri farklı, sığ kesimlerde, yani limana yakın kesimlerde ve kıyıya doğru e, derinliği azala azala çok sığlaşan e, kesimlerdeki e, tezahürleri farklı. Şimdi öyle bir e, vaziyet de var. E, dolayısıyla limanın içerisindeki derinliklerin de e, zaman içinde değişebileceğini, evrilebileceğini düşündüğümüzde onların demek ki analizinin yapılması için de o vakitki durumun ve parametrelerin elde olması lazım. Bu konuya devam edeceğiz.